Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed. Şimdi arkadaşlar, e, bazı arkadaşlarımız mesela bu e, Ehl-i Beyt mektebine girdiklerinde, dahil olduklarında bir çeşit, bazı çeşit kitaplar okuyorlar. Şimdi bu kitaplardan bir tanesi de şöyle bir kitaptır. Peşaver Geceleri adı altında bir kitaptır. Bu kitapta ne anlatılıyor? Bu kitapta e, Suni alimler ile Şii alimlerin Peşaver'de yaptıkları bir e, münazaradır. Bu münazarada e, hadislerle, ayetlerle, delilleriyle kimlerin haklı olup kimlerin haksız olduğunu anlatılmaktadır. Şimdi bu kitaba bir çeşit itiraz gelmiş. Bu kitaba bir itiraz gelmiş. Neymiş e, bu kitaba itiraz eden kişi? Ebubekir Sifil adında bir şahıs, ehli sünnet alimi kendince itirazlarda bulunmuş ve bu kitabın e, kurgu bir kitap olduğunu ve bu kitabın aslının olmadığını, içindeki delillerin çoğunun da Şia'ya ait olduğunu, ehli sünnete ait olmadığını ve çoğunun da e, uydurulmuş rivayetler olduğunun iddiasında bulunuyor. Ve kendince de kırk yedi tane reddiye göndermeye çalışmış. Yani kendince kırk yedi tane reddiye gönderdiği zaman sanki bu kitabı çürütecekmiş gibi görünüyor. Halbuki bu kitap tamam o dönemde gazete başlıkları olarak yazılmış ve sonradan kitap haline getirilmiş. Birincisinde diyor ki e, bu kitap e, kurgudur. Kitap kurgu olarak, diyelim ki kitap kurgudur. Kitabı kurgu olarak kabul edelim. Ama içinde geçen bütün kaynaklar, belki binlerce kaynak var ve bunların hepsi ehl-i sünnete aittir. Aldığı rivayetler Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve tarzında binlerce ehl-i sünnet alimlerinden almış. Belki ismini daha duymadığınız ehl-i sünnet alimlerinden rivayet almış. Bu rivayetlerin hepsini oradaki Suni camiaya açıklamış ve onların çoğu da kabul etmiş. Ha o dönemde o Suni camia ehli sünneti temsil eder etmez, bizi çok bağlamaz bu. Ama neticede yapılan bir konuşmadır. Şimdi Ebubekir Esfi diyor ki e, o adamlar e, ehli sünneti temsil edemez. E, bu kitap seksen doksan sene önce yazılmış kitaptır. Sen o zaman yoktun. Şimdi çıkmışsın diyorsun ki e, temsil edemez. E, sen mi temsil ediyorsun? Sen de temsil etmiyorsun. Biz bakıyoruz ki ehli sünnet camiasında sen Cübbeli ile tartışıyorsun, Cübbeli seninle tartışıyor. E, program, e, televizyon programlarına çıkıyorsunuz ve bu programlarda sırf birbirinizi çürütmek için deliller getiriyorsunuz. İnsan biraz vicdanlı olması lazım. Vicdanın gereği nedir? Hakikat olduğu zaman istersen düşmanın elinde olsun.
Düşmanın elinde dahi hakikat olsa o hakikati almak gerekiyor. Bizim düsturumuz budur. Ha başka Şii topluluklar veya camialar kendince başka düsturları da olabilir. Ama mesela bizim kendi medresemiz bu. Medresemiz veya kendi arkadaşlarımız veya kendi çevremiz, bizim kurduğumuz düstur budur. Vicdanla. İnsan vicdanla o rivayete, o ayetlere bakacak. Eğer ki vicdanla değilse zaten sonuca ulaşamazsınız. Akşama kadar senin reddiyelerine reddiye de göndersem neticede sen de kendini bir savunma mekanizması bulup bana karşı bu sefer kullanacaksın. Bunun bir ortası yoktur. Neticesi ne olur? Neticesi e, bize Kur'an yeter diyen veya dinden anlamayan bazı varlıklar bunun şeyi oluruz. Yani onların oyuncağı haline gelmiş oluruz. Niye? E çünkü diyecek ki zaten daha bunlar kendi aralarında anlaşmamış. O hadis bu diyor uydurmadır, öbürü diyor ki bilmem nedir. Öbürü onu çürütüyor, onu çürütüyor. E daha bunlar bir neticeye ulaşmamışsa avam tabakası nereye varacak? Zaten Kur'an bize yeter diyenler zaten ne yapacak? Diyecekler ki bunların topu zaten uydurmadır. Onun için vicdanla konuşacaksın ve vicdanla hareket edeceksin. Biz bu düsturu ele alıyoruz. Vicdanla hareket ediyoruz. Kitap kurgu olsa bile içinde hepsi ehl-i sünnetin kavramlarıdır. Bazı düzeltilmeler olmuş olabilir yani. Sizin hoşunuza gitmeyen ibareler de girmiş olabilir. Neticede bir kitaptır. Neticede ehl-i sünnet kitaplarına müracaat ettiği zaman onların değerlendirmeleri de bir sürü mesela şeydir. Ee, karşı tarafı rencide edecek ibarelerle doludur. Örneğin mesela Fahri Razi'nin tefsiri var. Fahri Razi'nin tefsiri konu Ehl-i Beyt'in yaptığı yorumlara gelince Fahreddin Razi'nin ehl-i sünnet alimlerinden olan bir şahıstı ki tefsiri var. Bu adamın kullandığı ilk ibare daha başlamadan Allah rafizlere lanet etsin diyor. Bu ilim değil. Bu ilim değil, hiçbir şey de değil. Sen bir kişinin eğer ki bir fikrini alıyorsan, bu fikrini değerlendirmeye alıyorsan ve kendi fikrini söyleyeceksen, daha başta sen ona lanet ettin. Yani nedir? Artık benim ee, kaynaklarıma bakın. Zaten onlar tamamen lanetlenmiştir. Ehl-i sünnet camiası da Şiilere lanet yağdırmıştır. Fahreddin Razi'nin tefsirini okuyanlar biliyor yani. Hemen hemen neredeyse her konu oraya geldiği zaman adam direkt lanete başvuruyor. İmam-ı Rabbani kitaplarına baktığı zaman işte diyorlar ki bid'a topluluklarının içinde en kötüsü diyor ki Şiilerdir. E şimdi sen daha olayı eleştir, onları eleştirmeye başlamadan bitirdin zaten. E ehli Şiine, Şiaların bir alimi demiş ki falan kes falan kese lanet etmiş. E var ehli sünnette de çok bunlar. İlk önce bir siz kendinizi düzeltin. Sen kendin ehli sünneti temsil ediyormuşsun gibi ben Şiilere meydan okuyorum. Meydan okusan ne yazar? Meydan okusan ne yazar? Meydanından ne çıkacak senin?
E ben e, meydan okuyorum, gelsinler. Ben hazırım. E, kimse de çıkmamışsa ben galip oldum. Sen galip mi oldun? Neyin galibi oldun? Bir televizyon programında medyatik olabilmek için kendince ben galip bir insan olarak çıktım, herkese meydan okudum, gelmedi, demek ki davaları yanlıştır. Şiilerin ömrü senin gibi adamlara cevap vermekle gitti. Sen videolarını yaparken beş sene önce video yapmışsın. beş sene önce bu reddiyeleri vermişsin. Biz ise daha bu Ehl-i Beyt meselesine girdiğimizde daha yedi senemiz oldu. O zaman sen bunları verirken biz bu meseleleri bilmiyorduk belki de zaten. Şimdi meydansa meydan. Ben de meydan okuyabilirim. Senin günlerce yaptığın araştırmalara karşı, günlerce senin yaptığın araştırmalara karşı sadece benim hafızamda tuttuğum iki kelimeyle de sana cevap verebilirim. Ama sana galip geldiğim zaman bu neyi değiştirecek? Biz birkaç tane kaynakla e, senin yaptığın reddiyelere biz de cevap vereceğiz. Bir iki tanesine biz de cevap vereceğiz. Ama şu an değil. Çünkü senin vaktin çok. E, yaptığın iş sadece o meseledir. Bu meseleden dolayı da e, saatlerce videonun karşısında bir saatten aşağı video yapamıyorsun. Biz burada sadece beş altı dakika, en çok yedi dakika konuşabiliyoruz. Kendi videolarımızla. Bizim gücümüz bu kadardır. Ama sesimizi sana duyurabiliriz. Biz de kendimizce senin yaptığın birkaç tanesine reddiye vereceğiz ki hem Şii topluluğu hem de Ehli Sünnet topluluğu bilsin ki Ehl-i Beyt meselesi, davası kimsesiz değil. Yeryüzünde bir tane bile kalmasa muhakkak Allahu Teala bu davayı koruyacaktır. Bu davayı başa çıkaracaktır. Ve şimdilik bu videoda bu kadar yeter diyoruz. Biz küçük bir açıklama yapalım. Ama muhakkak senin yaptığın reddiyelerin iki tanesine biz de cevap vereceğiz. İki tanesine vereceğiz ki senin kırk yedi reddiyene bedel olsun. Allah razı olsun.